Hadi konuşalım biraz. Anlat bana ne olduğunu. Bebeğim.
Benim hayatım yalan. Ben de yalanım.
Ne demek bu şimdi?
Ne anlıyorsan o işte.
O kazada ölen çocuk yüzünden değil mi? Ben biliyordum böyle olacağını. Yani belki zamanında sana söylemem gerekiyordu her şeyi ama... bu yüzden söyleyemedim işte.
Ben zaten darmadağınım anne. Sen benden bir şey sakladıkça daha da yok oluyorum. Ben belki bana her şeyi anlatsan çok başka olurdum.
Haklısın. Özür dilerim.
Benden bir şey saklama. Anlat ben kimim, neyim, ne yaptım, ne yaptın. Hepsini bilmek istiyorum. Aramızda sır olmasın. Yalandan daha iyidir.
Onurcuğum zaten başka bir şey yok ki. Gerçekten.
Peki anne. Peki.
Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. Onur. Bak, geçmişte ne olduysa oldu. Düşünme artık bunları. Düşünme. Sorgulama.